Merhabalar canlar. DUMANAKADEMİ kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizlere arkadaşlar yine bir soru bir cevap parabol etkinliğimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sorular bizim ne yapıyor? Ufkumuzu açıyor. Tekrar mahiyetinde sorular olduğu için tekrar etmiş oluyoruz. Daha önceden çözmüş olabilirsiniz. Acil yayınların sorusu arkadaşlar. Hoş bir soru. Ben de hatta daha önceden çözmüştüm ama bir soru bir cevap etkinliğinde tekrardan sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar, hemen sorumuzun çözümüne bakalım. YKS'yi duman edecekler yorumlara çöküyor dedik. Şimdi OABC ile ANKL'nin birer kare olduğunu göstermiş. Göstermiş, tamam. E noktasının D noktasından E noktasına kadar işaretli yoldan giden bir hareket aldığı yolu soruyor. Arkadaşlar dikkat edelim. Şimdi ben burada parabolün denkleminde x yerine 0 verirsem y değeri yani y ekseninin kestiği nokta direkt 4 olur. Yani şu karenin şu kenarının 4 birim olduğunu görür müyüz? Görürüz. Adam zaten OABC bir kare olduğuna göre demek ki burası 4 birim. Ve şurayı ben bilmiyorum ama önemli mi sizce? Değil. Şurayla şuranın toplamı da 4 birim. Öyle değil mi? Tamam. Yani şöyle geleceğim. Mesela ben buraya A dersem o zaman burası da 4 eksi A olur. Bu da tamam. Dikkat edelim arkadaşlar. Bizim şunu bulmamız lazım. Bizim şunu bulmamız lazım. D noktasından E noktasına kadar giden yollara baktığımızda yataydaki yollara dikkat edin. Yataydaki yollar nereler biliyor musunuz? Şu OD uzunluğu, şu CB uzunluğu karenin şu kenarı. Evet. Burası. LK uzunluğu şu karenin bu kenarı. Bir de şu NE uzunluğu. Yani bir de NE uzunluğu. Şu gördüğünüz şurası, şurası ve burası baktığınız yer zaten D noktası ile E noktasındaki eksenleri kesen noktaların uzaklıklar formülü değil mi arkadaşlar? Evet hocam. Yani şurası zaten 4 birim. Tamam, onu biliyorum ben de. Şunun, şunun ve bunun ve bunun toplamlarının zaten ben kaç olduğunu biliyorum. İki nokta arasındaki uzaklık formülünden biliyorum. Ben buraya mesela x1 derim. Buraya da x2 derim. Biz parabolün köklerini biliyoruz. X1 ve x2 diye biliyoruz. Ve kökler farkını ne diyebiliyoruz arkadaşlar? Kök delta bölü mutlak A formülünden biliyoruz. Kök deltamız bizim diskriminant b kare eksi 4ac. B'miz ne? 2 bölü 3'ün karesi. Yani 4 bölü 9 eksi 4 çarpı a'mız bizim eksi 1 bölü 6 çarpı c'miz de 4. Tamam mı? B kare eksi 4 AC. Bu bizim deltamız, kökün içine aldı. Mutlaka a'mız da burada eksi 1 bölü 6 ama mutlak a'mız da mutlak eksi 1 bölü 6. Şuradan işlemleri yaptığımız zaman eksi 4 ile eksi 1 çarptığımız zaman 4, 4 kere 4 16. 16 bölü 6 gelir. 16 bölü 6 ne gelecek 16 bölü 6? 2'ye böldük 8 bölü 3. 3 ile genişlettim. 24 bölü 9. 4 ile topladım. 28 bölü 9 oldu karekökün içinde. Burası da 1 bölü 6 geldi zaten. Arkadaşlar kök 28 2 kök 7. 9 da zaten 3 diye çıkar. Bunu 1 bölü 6 ile çarpmak demek 6 bölü 1, 1 bölü 6'ya bölmek demek 6 bölü 1 ile çarpmak demektir. Yani buradan direkt 4 kök 7 olduğunu bulduk. Tamam. İşlem birazcık uzun gelebilir ama yani bildiğimiz işlemler aslında. B kare eksi 4 AC'den düzgün bir şekilde yaparsanız işlemi bunların toplamlarının 4 kök 7 geldiğini görürüz. Arkadaşlar adam zaten bize bak şu tamam, şu tamam ve bu tamam, bir de bu 4. Bunun toplamları zaten şöyle değil mi zaten bizim bulmamız gereken yol? OD uzunluğu artı OC uzunluğu artı CB uzunluğu artı tamam şöyle geliyorum bakın BL artı KN. BL ile KN'nin toplamı zaten bakın böyle geleceksiniz, böyle gideceksiniz, böyle gideceksiniz. Yani BL ile KN'nin toplamı zaten yine tekrardan 4 artı LK'mız var. Artı bir de NE'miz var. Bunların toplamı değil mi arkadaşlar aldığımız yol? Tamam hocam. Zaten bakın OD'nin OD tamam. CB diyoruz. CB zaten aynı zamanda OA tamam CB'nin. LK diyoruz ya, o LK dediğimiz yer AN. Tamam şu. Bir de NE'nin. Yani bunların toplamları zaten bunların toplamları 4 kök 7 arkadaşlar. Bunların toplamları zaten 4 kök 7. Çünkü E ile D arasındaki mesafe 4 kök 7. Bir de OC artı 4 diyor. OC zaten 4 birim. Bu da 4 birim. Zaten toplayınca 4 kök 7 artı 8 diye ne yapıyorsunuz? Buluyorsunuz. Bulmuş oluyorsunuz. Uzun uzadıya açıklayarak yazdım ki daha net anlayın diye arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Çok zor olmayan basit bir soru aslında. Evet, kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, başarılar.